Bu ne lan? Yanlıştır. Herkese merhaba arkadaşlar da. Bu ne lan? Ben bağlamak istemiyorum. Herkese merhaba. Ben Mert, bugün Six Guns'ta geliyor yine. Yine mi? Olsun, 2 gün sonra gidecek zaten. Six Guns'ta çok önceli bölümüyle karşınızdayım. Tamam. Girelim. Hadi. Hey beyler. Ne yapıyorsunuz? Ben şu anda malım. Ben şu anda bir mallık yapıyor. Lan değiştirsene silahı. Oyun mallık yapıyor. Oyun mallık yapıyor. Şu an bug'a girdi. Ve kasıyor. Oyun şu an bug'a girdi. Mal ettiniz onu. Ne diyor? Hızlı. Tercih et. Ben hiçbir şey yapmadım. Toplam sıkıntı yapmış. Abi silah değiştirsene. Ha tamam. Gelin. Gel lan, kimsin lan? Oo, bunda Türkler mi var? Oo, galiba bunda Türkler var. Oo. Olabilir mi ki? Yani hep yabancılar olurdu da ben hiç görmedim böyle. Neyse beyler gelin. Gelin gelin. Kimsin lan sen? Bu ne oyunu? Ölüm oyunu. Yalnız burada bir şey patlıyor. Oğuz. Oğuz. Türk, sen bana bir işaret ver. Oğuz, kurtarıyorum seni. Oğuz. Oğuz, sen mi öldürdün? Oğuz. Oğuz. İyi adamsın. Oğuz. Siz kimsiniz? Ben burada durup öldüreceğim.
Hadi. Bir şey yok mu? Oldu bitti. Oh yeah, oh yeah. Oha tavan ne oluyor lan? Aa, kötüler dünyayı ele geçirdi. Oyun mal oldu şu anda. Bence mal oluyor. Sen de oldu mu Oğuz? Oğuz sen çok iyisin bu oyunda. Lan bu silah niye geldi? Lan oyun yine bende mal yapıyor. Oyun kendin malsın. Beni de mal etme. Oğuz! Neden bunu bize yaptın? Oğuz yalnız güçlü adam ha. Hakikaten Oğuz yalnız güçlü adam. Oha Oğuz. Oğuz abi. Abi niye bunu bana yaptın? Abim. Oğuz sen mal mısın? Oğuz ben seni... Oğuz sen öne gelene vuruyor. Neyse 3 dakika kaldı. Beyler. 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 Lan ilerle. Oğuz. Oğuz koçum dur. Dur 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 dur. Oğuz. Allah senin belanı versin. Hem. Siz ne alabilir? Ne alabilir? Aa, gelme, gelme, tamam, tamam. Aa, geliyor. Saldır lan gerdandan. Silahın adı bu değil mi? Aa! Aa! Aa!
Siz bittiniz. Hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ben yokum. Ben... Abi nasıl görüyor? Abi o beni nasıl gördü? Beni nasıl gördü? O beni nasıl gördü? Abi onun beni görmesi imkansız. Çok burada işe yarıyordu o iksir, değil mi? Of. Keşke yazışabilseydik. Küf ederdik. Küf ederdik. Oğuz, Oğuz koçum, ben görünmezim koçum. Ne oldu Oğuz, beni göremiyorsun değil mi Oğuz? Aa. Abi yoksa o ateş ettiğim yerden mi yapıyor mu? Öyle olmasın. Abone olmayı unutmayın.